Galatasaray'ın sağ bek için adayı yine Sacha Boey. Fransız bek oyuncusunun 2023-2024 sezonu devre arasında rekor bonservis bedeliyle Bayern Münih'e transfer olmasının ardından sağ bek mevkisinde yaşanan boşluk bir türlü doldurulamamıştı. Sacha Boey'un 30 milyon euro karşılığında Alman devine gönderilmesinin ardından Aurier, Jelert, Frankowski gibi isimlere milyon euro döken Sarı Kırmızılılar sağ beki Roland Sallai ile tamamladı. Sağ bek pozisyonunda yaşanan istikrarsızlık sebebiyle teknik heyet ve yönetim sezonun sonuna yaklaşılırken harekete geçti. Galatasaray, Sacha Boey'un kiralanması konusunda Bayern Münih'le görüşmelere başladı. Sarı Kırmızılılar kiralık transferde satın alma maddesinin de yer almasını istiyor. Sacha Boey'un da Galatasaray'a dönme fikrine sıcak baktığı, özellikle düzenli forma şansı bulmak ve eski formunu yeniden yakalamak adına bu teklife olumlu yanaştığı öğrenildi. Fransız futbolcunun Bundesliga'da beklenen etkiyi kısa sürede gösterememesi bu transferin önünü açabilir. Galatasaray hem Şampiyonlar Ligi arenası hem de Süper Lig'de daha güçlü bir kadroyla mücadele edebilmek için bu transferi büyük bir fırsat olarak görüyor. Öte yandan Fransa Lig 1'e yeni yükselen Paris Futbol Kulübü'nün de 24 yaşındaki bekle ilgilendiği öğrenildi. Bayern Münih kariyerinde şu ana kadar yalnızca 19 maçta oynayabilen Sacha Boey 3 asist kaydetti.